Bozburun Yarımadası'ndaki gezimize devam ediyoruz. Söğüt'ten Taşlıca'ya doğru yol aldığımız anlar. Taşlıca Bozburun Yarımadası'nın en son yerleşimi. Marmaris'in de en uzak Mahallesi. Söğüt'ten 5 kilometre uzaklıkta. Söğüt'ten sonra rampa bir yolu tırmandık. Aşağılarda çok güzel manzaralar vardı. Ki dönüşümüzde burada durarak manzaraları izledik, görüntüledik. Taşlıca. Taşlıca dedikleri kadar var. Her taraf taş, gelmişiz ya. Taşlıca'ya geldiğimizde köy tarafına sapmayarak Serçe Limanı yönüne yolumuza devam ettik ki 40 kuyular dediğimiz aradığımız kuyular da buradaymış.
Ama ne kadar çok taş var ya.
Bir oraya girelim bakalım. Her taraftan taş toplamışlar işte adamlar ya. Düz arazi yok, taş. Su var mı içinde?
Olma mı?
Oo, çınar da var kocaman.
Susuz olur mu kış gününde? Gözlü bunlar.
Şimdi köyde su yok. Buradan mı götürüyorlar hep suyu?
Bazen para çekti, sarı çektiler.
Evlerde su var mı?
Kocaman betonla.
Ama eskiden böyledir. At da var bak.
Bunlar evvelden kuyu. Oradan görme. Şimdi herkesin evinde depo gibi su şey diyor.
Bu kaç yaşında vardır ya?
Var var.
Oo, çınara bak Ekrem.
Çekiyorlar işte.
Bin senelik var ya.
Mükemmel ya.
1000 senelik var ya. Ya bir burada bilgi alacak birisi olsaydı.
Şahane.
Şimdi yengeye şey yapamadım yani, izin verir vermez. Yılkı atı gibi bir şey bunlar ya. Zayıf değil mi? Küçük atlar. Fazla büyük değil. Ha, bak. Kimseler yok ya. 40 kuyular. Durun da bilgi verin ya.
Gel abi, su çekecek gel.
Ya sırf hususi burada su çekilirken görmeye geldik ama bak şansımıza. Şimdi bunun öyküsünü bize sen anlat şuradan o zaman.
Ben Bilmiyorum abi, ben buralı değilim.
Ben de bilmiyorum abi. Annem olsa anlatırdı.
Siz buralı mısınız? Okuma öğrenci mi?
Buralıyım ama ben evet.
Tatile geldiniz.
Yo, tatile değil. Ben okulumu bitirdim, çalışıyorum. Yani pek fazla burada kalmadım doğruyu söylemek gerekirse.
Şimdi bu kuyuların hepsinin sahibi mi var?
Hayır, yok. Yunanlılardan kalma bildiğim kadarıyla.
Herkes istediği gibi alabilir mi? Su.
Evet, herkes kullanıyor. Herkesin.
Evlerde su var mı peki? Yani buradan aldığınıza göre.
Sarnıçlar var evlerde çoğu kişilerin.
Var mı öyle bir sarnıç şey çeksen var ya.
Hı hı. Ama burada yok herhalde.
Dur ben bulurum birilerini ya.
Meral uçtu şişe.
Evet, tamam ben ayağımla tutuyorum.
Yok, kuyunun içine kaçıyor.
Bayağı derinliği ne kadar var diye bakıyorum. Bayağı var.
15 metre sanırım. Yok.
15 metre. İsminiz neydi sizin?
Çiğdem.
Çiğdem. Datça'ya gelirsen bak gezdiririz seni. Sen bize burada bilgi verdin.
Düşünüyorum abi her zaman.
Tamam gel. Badem çiçeği var. 7, 8, 9 Şubat'ta.
Hı hı.
Badem Çiçeği Festivali var. Kartımı vereyim ben sana bak. Bu içiliyor mu?
Evet.
Çay, may her şey yapılıyor ha.
Her şey yapabilirsin. Yemek. Temizdir ya abi suyumuz. Hiçbir sıkıntısı yok yani.
Ne güzel ya. Allah, atlar ne güzel koşuyor ya. Of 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 of. Anam kaç tane bunlar? Of. Böyle bir görüntü olmaz ha. Vallahi. Kim kaçırdı bunları ya?
Kendileri kaçıyor abi onların.
Siz internet var mı? Evlerde.
İnternet kullanıyor musunuz?
Bakıyorsunuz mu? Tamam. Benim videolara bakarsınız siz. Atayım da atlar matlar içeri. Su görünüyor Ekrem.
Tamam.
40 kuyular mı? 40 tane mi?
Evet, 41 mi 40 mı?
Yunanlılardan kalma diyorsunuz.
40
Eskiden burası.
Aynen, ben öyle diye biliyorum ama.
kuyular diye geçiyor.
Burada başka tarihi bir şey var mı? Yani biz
Abi aşağılara doğru, serçeye doğru giderseniz var.
Evet, serçeye doğru bulursun.
gideceğiz şimdi. Tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çekin.
Ana Allah.
Telefon sende mi? Çekmedin beni de.
İyi çekmişsin. Sen bunu doldurmadan çekmişsindir ama.
Doldurdum, çek.
Hadi ya.
Evet.
<laughs> Ben yine ameliyat oldum da.
Ha, geçmiş olsun.
Hocam bu kuyulara inebiliyorlarmış değil mi?
Bak Ekrem bak suyu gör Ekrem.
Eskiden iniyorlarmış evet.
Ya.
İplerle.
Ne diye iniyorlarmış?
Tabii su
Suyu almak
Su içmek için.
olmayanlar için. Hani bir de su az dibinde olduğu zaman çıkartabilmek için.
Ha şey. Kazıyorlar.
Öyle evet, küçük küçük şeyler.
duvarlarına dayanarak iniyorlarmış iplerle abi.
Atları çekmişimdir inşallah ya.
Ben çektim.
Çok güzeldi ya. Vallahi. Şimdi bunu nereye koyuyoruz? İçine mi yine?
Ben alayım. Hı hı.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Tamam. Kapalı kalmışlar.
Şu ağacın güzelliğine bakar mısın?
Bak her kuyunun yanında şey var.
Kilit.
Su yalak var bir tane.
Şu ağaca bak ya hocam.
Evet çok görün güzel.
Yani her kuyunun başında bir yalak var. Yılkı atı gibi atlar vardı. 8, 9, 10 tane. Ufak ufak. İlginçti yalnız. Ekrem bana bu sene ata bindireceksin sen. Nerede at biniliyorsa yani bulacağız.
Ben çok severim. Hı hı.
Bakın yine aynı şekilde 40 kuyularmış bunlar. Taşlıca deyince akla ta bak çok eskilerden kalmış kuyular.
Her yerde.
Hala su var yani, ilginç. Dağlardan mı geliyor ne yapıyorsa. Allah çok ilginç ya. Bu çınar da yani çınarın dibinde de var. 40 tane kuyu. Ya ilginç ya. Atlar kaçmasa iyiydi ya. Köpek mi kaçırdı onları, ne yaptı? Bak burada da var su şeyi bak. Hepsinde var. Hayvanların su içmesi için.
Canım herkes.
Ekrem kaç kişi bunun etrafını çevirir ya?
Oo.
Ha?
Bunun bir tarihçesi yok mu acaba ya?
Vallahi ya. Bayağı serin.
Yalnız burası serin bir yer.
Taşlıca bayağı serin bir yer. Soğuk burası. Evet.
Geç hocam geç.
Kapan deniyor. Bu kapatıyorlar.
Havlu.
İçeride hayvanlar otluyor.
Havluyu niye koymuşlar?
Dışarı çıkamıyorlar. Badem ağacı da çok buralarda ama tabii.
Yine sincap gördüm gidiyor. Sincap gördüm.
Ali ya, sincap mı?
Yukarı doğru gidiyor. Sincap.
Nereye yukarı?
Kaçtı kaçtı.
Hangi ağaçta?
Vallahi kaçtı.
Şey değil mi? Ha, buralarda sincap da var ya. Karaya yolu Asardibi
Fonik. Fonik antik kenti işte.
5 kilometre, Taşlıca 2 kilometre.
Hoş geldin.
Kimden tanışıyoruz?
Mehmet Çakır,
Mehmet Çakır, Taşlıca'dan.
Taşlıca.
Biz de işte Datça'dan geldik görelim diye.
Çok, çok iyi efendim.
Bu kuyuların öyküsünü falan daha yıllar önce bir büyüğümden dinlemiştim de.
Evet.
Ona hoşuma gitti. Biz böyle yerleri seviyoruz. Sakin. Kimseden siz burada uzaktasınız.
Sakin olmaca sakin işte.
Uzak. Geçimi ne buranın?
Buranın hayvancılık ve turizm, gençlerimiz, hayır, arıcılık yok.
Arıcılık var biraz.
Turizm şeyde ama değil mi? Turistik yerlerde çalışıyorlar. He.
Gençlerimiz aşçılık ve garson.
Atlar gördük. Onlar serbest herhalde.
Onlar başıboş.
Ya yılkı.
Başı başa. He. Siz tarladan mı?
Bugün işte arpa buğdaya ebe gömeci.
Topladığınız şey değil mi? Turpotu. Ebe gümeci mi?
Ebe gömeci.
Siz ne yapıyorsunuz ebe gümecini?
Onu yiyoruz efendim.
Ay bizim orada bundan o kadar çok ki. Datça'da.
Çok güzel olur.
Üf.
Ama
Bunun sapından mı şey? Nasıl?
aynı şekil kavuruyoruz yani. Ispanak gibi kavuruyoruz.
Allah Allah. Bizim orada kimse değerlendirmiyor bunu ya.
Şimdi ben Marmaris'e de getirip götürüyorum yani.
Dolu.
Satıyorum yani.
He. Ha tabii.
Marmaris'e getiriyorum.
Pazara gidiyorsunuz pazara.
Hayır pazara değil, belirli insanlar.
Arıcılık da güzel değil mi burada?
Bizim köyde bir arkadaş da var arıcılık.
Yokmuş baksana.
Geri kalan komşu köylerden geliyor.
Şimdi gelirken biz minnacık minnacık arılar gördük kovanlarda.
Evet. Ama işte ondan hiç bilgim yok. Ama Bozburun, yani Selimiye,
He. Oldu.
Evet.
Orhaniye, Marmaris o tür şeylerden geliyor. Teşekkürlü değil.
Hadi serin yalnız sizin burası.
Nasıl efendim?
Diğer yerlerden serin ikliminiz.
Hava serin.
Tabii mutlaka.
Yüksekte miyiz biz acaba ondan mı?
Yüksekteyiz.
Tabii çıktık ya.
Şimdi şöyle bir iş var.
Yani yaz ayı daha güzel.
Yayla burası ya.
Yayla yaz ayı.
Yayla yayla, tamam.
Ayrılamazsın yani, oturmaktan ayrılamazsın.
Yazın güzel olur. Doğru.
Yazın gelelim bir gelelim.
Doğru.
İnşallah, inşallah.
Yazın inşallah.
Serçe koyu yani normal bir doğal bir koy.
Güzel mi görüntüsü, güzel mi? Tepeden bakınca falan görünüyor mu?
Tepeden değil de yani vardığın an şöyle Marmaris'in doğa güzelliği gibi yani. Aynı şekil yani doğal havuz. Doğal.
Vallahi buraya kadar gelmişken görelim bari diyoruz ama
Görelim bence hocam.
6 kilometre lan.
Buradan yakın görünüyor mu Simi?
Ya,
Belki de Simi en yakın burayadır.
bakalım.
hayır, Datça daha yakın.
Daha mı yakın?
Öyle mi?
Ama öteden şimdi şeyden olursa o bizim sonda yani sınırımızın sonunda denizden aynı Datça gibi.
Ha. Evet. Hı.
Ne yaptın bakayım sen? He?
O şekilde. Yılmıyor, şey olmuyor yani.
Evet. Şeyden bahsediyoruz. Kalli denen sincap gibi şeylerden.
Evet, kalp. Evet.
O biraz sincapın küçüğü değil mi oluyor?
Sincap'ın küçüğü ama
He. Ama şey bırakmıyor diyorsunuz. Badem bırakmıyor.
bütün badem ağaçlarımızı, üzümlerimizi, şeylerimizi ama halk buna hiç şey yapmıyor yani.
Ya görüyor musun? Çok da tatlılar. Ya çok da sevimli.
Kıyamıyor yani ki hiç yapan yok yani.
He. He, ne güzel ya.
Çok.
İyi oldu sizi gördüğümüz.
Hadi, hadi sorun yok ama.
Ne güzel.
Hadi. Hadi.
Allah güzel. Konuşkan bir insan. Demek burada da bir gölet var. Yani gölet gibi oyulmuş. Evet, kullanıyorlar bunu da. Zamanı gelince kullanılıyor. Şu kaya ilginç Ekrem. Gidelim yanına. Onun dibinden mutlaka su çıkar. Bak ileride bir kaya var. Bu taş duvar ilgimi çekti. Biraz önce arkadaş bilmiyoruz, bu çok eski dedi. Ta ilk başlarda Rumların burada yerleştiği biliniyor. Onlardan mı kaldı, daha önceden mi kaldı bilmiyorum artık. Burada her yerde bu çiçeklerle kaplı bahçeler, tarlalar. Ya çok ilginç bir şey ya. Buradaki arılar çok küçük. Değişik bir cins. Yani çok küçük arılar. Bizim şimdi Datça'da ben arıları çektiğim için biliyorum. Çok küçük. Çok güzel sarı her taraf ya. Her taraf çiçeklerle kaplı. Sarı çiçeklerle. Bak antik taşlar, antik duvar var. Gördün mü?
Hı hı.
Giderken bakarız. Antik duvar da vardı. Buradan asfaltı takip edeceksin.
Baksana sarı, yeşil her taraf.
Evet, her taraf çiçeklerle kaplı. Yani bahar gelmiş. Karşıda evler. Evlerin arasında sarı çiçekler. Çok güzel bir manzara var. Kocaman bir çınar var. Geçmişte burası bayağı bir yerleşim alanıymış. Yani buraya geldiğimizde değdi şimdi işte. Eski bir yerleşimin kalıntıları. Bu çiçekler de buranın Hediyesi bize. Serçe Limanı'na giderken gördüğümüz bu eski taş yapılar oldukça ilgimizi çekti. Bir zamanlar burada bayağı bir insanın yaşadığını gösterir, izler. Taş işçiliği, duvar örme tekniği oldukça gelişmiş. Yamaçta arka arkaya sıralanan birçok yapı var. Tek odalı, bacalı yapılar. Çok düzgün taşlar kullanılmış. Yakınlardaki antik kentin taşları da bu yapıların bazı kısımlarında kullanılmış olabilir. Eski yapıların arasındaki sarı çiçekler çok güzel görüntüler oluşturmuştu. Oldukça anlamlı bir manzara vardı aslında. Yaşamın güzelliğini, devamlılığını gösterir görüntüler. Evet, Serçe Limanı da böyle bir yer. Yazın işletmeler falan çalışıyor mu? Yazın diyorum kalabalık oluyor mu? Yani işletme falan oluyor mu?
Oluyor. Bilen geliyor. Balıkçılar oluyor.
Siz tekneniz için gelmişsinizdir.
Efendim?
Siz tekne için mi geldiniz?
Yok, balık tutmaya geldik. Şurada arkada koy var bir tane daha da orada balık.
He, tamam. Boğaz var sanki.
Efendim?
Şöyle bir boğaz var sanki.
Evet.
Vallahi çok
Yürüyerek gidiliyor.
sakin bir yermiş ya. Biraz yürüyoruz. Karya yolu da buradan geçiyormuş. İşareti var. İleride bir koy daha var dedi arkadaşlar. Çok sakin, çok güzel bir yer.
Çok güzel ya.
Evet yani.
Şahane bir yer.
Evet. Burada bir ahşap iskele var. Evet, piknik yapanlar var. Karya yolu böyle gidiyor. Havuz gibi bir yer, korunaklı.
Bak, boğaz orası.
Evet, boğaz var. Yani çok özel yerler ya. Serçe Limanı.
Gerçekten ilginç.
Meşhur. Orayı da görmüş olduk. Evet, bir tane tekne geliyor. Balıkçı teknesi.
Çok ilginç bir yer.
Evet.
Görmek istiyorum.
Evet. Piknik yapanlar, balık tutanlar var.
Ekrem şuradan bir fotoğraf çek bak. Çok güzel. Sakin, zaman durmuş gibi. Zaman durmuş gibi. Evet. İlerideki iskeleye doğru şöyle yavaşça gideyim. Evet, çok güzel bir yere çoban kulübesi yapmış bak. İlginç bir vadi. Sabırsızlar ya. Hadi bakalım, çekelim bakalım hadi. İleride güneş var. Burası başka bir... Evet, burada bir mola verdik. Çayımızı içtik. Meyve yedik. Zaman durmuş gibi. Kulaklarımda bir çınlama var. Başka bir ses duyamıyorum.
Fıstık. Kaçma kaçma.
Vallahi anemonlar da her taraf anemon. Ya bugün çok güzel bir gezi oldu. Gerçekten artık bundan sonra böyle sık sık dışarılara gideceğim. Çevrili her yer kayalık. Aşağıda bir yer var. Çoban yeri mi artık bilmiyorum. Ekrem şuraya bak Ekrem. Bu tarafa.
Çok güzel ya.
Şöyle tut bakayım. Ver bakayım.
Oo harika.
Of of of.
Nefis ya.
Ya vallahi buradan ayrılamıyoruz. Geldik ama bu ne güzelliktir ya Rabbim ya. Şuna bak. İnanılmaz. Bahçe. Bu sarı çiçekler çok güzel, çok. Allah Allah Allah. Ekrem kardeş. Ne güzellik. Şurası dizine kadar gelir ha. Orası ha.
Burası
Ha.
şöyle.
Çok arı var değil mi?
Şu anda önünde arılar var.
Tam antik döneme ait olduğu belli. Evet, antik dönemden kalma. Burada bir antik yerleşim varmış. Zaten dikkat çekiyor taş işçiliğinde de. Böyle bu şekilde setler var. İleride de çok eski taş yapılar var. Ama onların bu kadar eski olduğunu düşünmüyorum. Çok düzgün örülmüşler. Fakat burada gördüklerimiz kesinlikle antik dönemden kalma duvarlar, setler. Bazı yerlerde bayağı yüksek. Bu teraslar böyle boylu boyunca devam ediyordu demek ki. Belki de o düzgün duvarlarda gördüğümüz taşlardan bir kısmı da buralardan alınma olabilir. Veyahut da buralardaki taşlar da kullanılmış büyük ihtimalle. Eşek bana bakıyordu. Böyle eşeklere sıkça rastlıyoruz burada. Eskiden kullanılmış eşekler belki de.
Şimdi serbestçe geziyorlar işte. Ne haber? Merhaba. Rengi de güzelmiş değil mi?
Çok güzel.
Kapıya geldik. Bu kapı hayvanların bu tarafa geçmemesi için yapılmış. Ekinlerin ve ekili ürünlerin zarar görmemesi için.
Hakikaten bunlar yani.
Evet, küçük bir ırk yani. Yerli ırk bunlar. Yerli ırk işte dağlarda gezer bunlar. Otlarlar kendi başlarına ama ekonomik değerleri fazla, sütleri falan olmaz.
Cinsleri böyle.
Aslında taş çok ama öyle insanı imrendirecek bir taş ev göremedik yani, değil mi?
Yok.
Köyün içine doğru giriyoruz. Köyün içine doğru. Bakalım nasıl bir yer. Taşlıca. Karşıda bir tane taş ev var ama başka da taş ev. Bayağı araba da var ha. Lokanta mokanta da vardır burada, yeriz ya.
Bakalım yanımdakiler yanında.
İnekler bir şey yapar mı?
Yok yok yok.
Hadi selam ver,
Evet. Söğüt burası. Evet. Düğün var aşağıda. Ha, biz buradan yukarı çıktık da o anda tırmanıştaydık. Evet.
Evet.
Tırmanıştaydık sabah. Ondan bu aşağıyı göremedik. Aşağıda güzel bir manzara varmış. Bak adalar madalar. Yani güneş ışığından şu tarafları fazla çekemiyoruz da. Ama aşağıda ya nasıl yerleşim olmuş be. Nasıl çok olmuş. Ta ilerlere kadar ya. Allah Allah. Buranın vatandaşı mı bunlar? Çoğu dışarıdandır bunların ya. Evlere baksana, villa gibi evler var. Tepelerden, yükseklerden iniyoruz.
Deniz seviyesine doğru.
Ovaya doğru, aşağıya doğru. Epey var. 3-4 kilometre var herhalde ya.
Var var.
3-4 kilometre var. Yani güzel yol, güzel. Söğüt'e doğru iniyoruz bakalım. Gelmişken görelim burayı. Tepeden gördük. Söğüt'ün sahili böyle. İlginç bir sürü ahşap iskele var. Ne hikmetse. Bu kadar iskeleyi ne yapıyorlar acaba ya?
Yatlar geliyor hocam.
Yatlar mı geliyor buraya?
Tabii. Esinti diye bir yer var oradan.
Buraları herhalde sadece iskele değil gibi ya. Acaba başka bir amaçtan kullanılıyor mu? Lokanta, mokanta.
Kim bilir yazın belki.
Ya ilginç yalnız ya. Evet, yani toprak bir zemin, kıyı, toprak bir sahil.
Olabilir ya. Güneşlenmek için falan.
Hayret ya.
Şezlong falan koyabilir.
Yani o kadar yapı var yukarıda. Sahili böyle. Ay, ilginç.
Sahili çok.
Sahili böyle doldurmuşlar işte.
Yok. Yemek yenecek bir yer var mı diye geldik ama he?
Şurada var. Esinti Restoran yazıyor ya.
Lüks binalarla dolu ama görüyorsunuz görüntüleri. Yani hiç de hoş bir görüntü değil. Ama yapılar lüks. Doldurmuşlar her tarafı ev. Evet. Bozburun'dan geçiyoruz. Buradan mı içeri giriliyor? Sen biliyor musun Bozburun'a nereden giriliyor?
Hocam Bozburun öbür tarafta.
Orası marina. Tekne yeri. Evet, tamam. Bozburun'da yemek yedik. Bozburun'dan
Ayrıldık.
ana yola doğru gidiyoruz. Böyle bu sahillerde böyle yukarılardan aşağıya iniliyor. Evet, Bozburun'da karnımızı doyurduk. Yemeğimizi yedik. Şimdi artık dönüyoruz.